Oyun NET TV'den herkese merhaba arkadaşlar. YouTube'da dolaşırken böyle gözüme bir oyun çarptı. Böyle bir bakayım dedim, birkaç videosuna baktım. Böyle bir My Summer Car'ı andırıyor gibi geldi bana. Ama bir Jalopy diye bir oyun var, bilen biliyordur. Ona da benziyor aslında birazcık. Farklı bir oyun. Dedim bir çekeyim videosunu falan. Ben de ilk defa girdim oyuna, şu an indirdim girdim direkt. Sizle birlikte bir ilk bakış videosu tadında bir şeyler yapacağız şimdi. Bunlar ne, nasıl oynanıyor hiçbir fikrim yok. Bir kapıyı açmayı falan öğrendim. Şöyle mouse'la basılı tutarak falan mouse'u aşağı yukarı çekince açılıyor. Burada alkol var. Bu ne bilmiyorum. Şurada bir radyo var. Burada bir daktilo mudur? Klavye midir? Öyle bir şey var. Burada bir ocak fırın tarzı bir şey var. Burada yatağımız var. Burada bir tüp var galiba. Böyle alıp F ile falan <laughs> yer değiştirebiliyoruz ama patlamasın. O yan kaldı. Bunu nasıl döndüreceğiz? Şöyle mi? Ha. Şimdi RMB sağa basıyorum. Ha, bir de orta. Tamam. Çözdüm. Bunu böyle koysam tamamdır. Şimdi böyle ufak bir odamız var. Burada da bir garajımız var galiba. Böyle ufak güzel bir garaj. Böyle bir silah var. Tüfek var. Şuradan ışığımızı açalım da. Araba böyle parça parça çürük. Değişik bir arabamız var. Anladığım kadarıyla yoldan bulduğumuz parçalarla arabayı yenilemeye çalışacağız gibi. Bu neymiş? Sigara. Bu ne? Altın. Burada ağırlıklar var falan. Güzelmiş bu. Burada bir dergi var. Aa, araba kokusu. Herhalde. Bunu asabiliyoruz mu? Astık ama nereye astık? Burada 3 litre yağ var. Şimdi şurayı bir açalım. Burası nereye çıkıyor? Böyle çölün ortasında bir yerdeyiz. Bunlar şişeleri vuralım diye silahla koymuşlar herhalde.
Kapı açık kalsın. Silaha bir bakalım. Bu ne? Sinek. <laughs> My Summer Car'da çok vardı sinekler. Bunu da öldürebiliriz. Bu da mı sigara? Şimdi bunu aldım. Equip dedim. Bir dakika, equip demeden önce şunu bir bırak. Ya da bırakma. R artı mouse diyor. Ha, açtım. R'ye basarak reload dolduruyoruz. Bunu her seferinde böyle şey mi yapacağız? Bir tane mi doldu şu an? Bir dakika, şunu bir bırakabilir miyim? Evet, bir tane dolmuş. CS 1.6 geldi aklıma. Bu muydu? Aa, envanterimizde tutabiliyoruz. Güzel. Yavaş yavaş anlamaya başlıyorum. Bu da envanterimizde kalsın o zaman. Şunu da alabiliyor muyuz envanteri? Evet, alabiliyoruz. Şöyle yaptığımda o zaman güzel. Reloadlayabileceğim. Tamamdır. Şimdi bir arabaya binmeyi deneyelim. Bir de Allah, <laughs> kapı elimde kaldı. F'ye basınca direkt sökülüyor. Ben bunu nasıl takacağım şimdi? Aynen öyle. Tamamdır. Arabayı çalıştırdık. El freni mi? Aynen. Biraz alışmamız lazım araba mekaniklerine. The Long Drive oyunun adı aslında. Yani sürekli süreceğiz galiba. Burada bir benzinlik var. Bizim benzinimiz var mı? Nasıl anlayacağız? Sıfıra yakın mı bu şimdi? Bir benzin almayı deneyelim bakalım. Bu aynalar ne böyle? Aa, ayarla. Buraya ayarlayabiliyoruz mu? Çok iyi olmuş bunlar. <laughs> Şöyle. Korna yok mu?
Bulamadım. Kapıyı aç bakayım şimdi. Şuradan bir inelim. Ha, jant buldum. Direkt takabiliyoruz mu bunu? Vallahi full F basıyorum ama oluyor bir şeyler. <laughs> Vallahi yaptık. Arabayı keşke açık bırakmasaydım. Onun motoru arkadaymış, bakmıştım. Ya şuna alışmam lazım. Sürekli söküyorum. Galiba alamayacağız buradan bir şey. İnşallah benzin bitmez. Aa, burada mermi varmış. Böyle sınırsız gidiyor muyuz? Ben pek anlayamadım aslında. Hop. Taş mıydı o? Taştı herhalde. Bu mapler random mu oluşuyor acaba? Orası ne acaba? Bir yoldan çıksak ne olur? Neyse, devam edersek oyuna bir sonraki bölümde oraya gideriz. Eğer beğenirseniz siz de devamının gelmesini isterseniz oralara gideriz. Şu ayna ayarlama olayı benim çok hoşuma gitti. Yerlerde bir şeyler var ama onları mı lootlamaya çalışacağım? El frenini mi çektim ben daha demin? Şunlar taş. Onu anladım.
Peki yolu takip etmemiz gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Yolun dışına çıksak ne olur? Şurada bir şey var. Atlıyorum ben aşağı. Allah. <laughs> Doğru bir karar değilmiş galiba. Ama bir şey olmadı arabaya. Biz de iyiyiz. Sıkıntı yok. O arabanın içindeki ışıklar iyiymiş. Ben de bir şey sandım ya. Taşmış bunlar. Kayalarmış. Boşa atladık. Peki ölme falan var mı bu oyunda? Biz böyle aksiyonlu şeyler yapıyoruz ama inşallah yoktur. Burada da taş var. Araba bir tık yavaşladı gibi. Bizim galiba benzinimiz bitiyor. Aman yavaş. <laughs> Ben hala yerleşim yeri gibi bir şey bulamadım. Allah, oyunda en çok beğendiğim şey şu aynaların ayarlanması oldu. Camlar açılıyor mu? Kapıyı açtık. Aha, ev bulduk. Hop yavaş. Benzin bitti galiba ya. Araba bir zorlanıyor gibi, değişik. Ben şunu şöyle döndüreyim. Yokuş aşağı falan salarız. Aa, aynayı bozduk. Bir ses geliyor ama arabadan mı geliyor?
Şu ne? O kuyu. Lan bir şey söyleyeceğim. Buradan çıkılıyor diyeyim bana ne olur. <laughs> Bu kadar yolu bunun için mi geldik ya? Gerçekten. Kafamızı sıkamıyoruz mu? Bizi bir kurtarın be. Ayarlarda var mı bir şey ya? Scroll. Lights. Horn, korna varmış. <laughs> Ulan öleceğiz burada. Tırmanma yok mu ya? Galiba kaldık burada. Neyse yorumlara yazarsınız buradan <laughs> çıkılıyor mu çıkılmıyor mu? Bu bölümlük bu kadar olsun. Eğer dediğim gibi beğenirseniz devamını yaparız. Bu ilk bakış videosuydu. Ben de ilk defa sizlerle birlikte oynadım. Dediğim gibi beğenirseniz bölümlere devam ederiz. İzlediğiniz ve desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.